Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine aynı seriden devam ediyoruz. Şu an Kırmızı Bayrak ikinci köydeyim. Ve ne yapacağımı soracak olursanız burada bir saat boyunca metin kıracağım. Büyülü yumurtası şeyi de var zaten görmüş olduğunuz gibi. Bir saat burada metin kıracağım. Bir saatte yaptığım farmı sizlere sunacağım. Ondan sonra da bir saat balık tutmaya gideceğim. Hani hangisi daha karlı, hangisi daha şey, onları bir hedefleyelim. Siz de buradayken bir hasar patlatalım şu metne. Bakalım iyi miyiz, nasılız? Bir görelim şunu. Kaç patlatıyorum. Bu arada G6'ya çektim skill'i. Biraz şey yaptım da hasarım düşmüş gibi de onu anlamadım ya. Sebebi ne olabilir ki? Bir şey mi takmadım? Bu arada hesabı 35'e atmaya karar verdim. 30'da bekletmeyeceğim çünkü Abanoz küpeyle şu zırhı takmak istiyorum. Hız açısından hız taşı da var zaten bunda. Birazcık lazım. Şimdi ben metin bulmaya devam edeyim. 300 falan vuruyorum. Köyde gördüğüm. Şöyle. Şöyle. İğrenç.
Aa, adam cebinden silah çıkaramadan kadın çıkarıp vuruyor bir de.
Yazık.
Bunları çok iyi şey yapacağım.
Abanozu basarız gibi geliyor.
Alacağım. Hı. Şimdi göreceğim sana.
Şimdi kıracağım diyorsun.
Normal geliyor kanka, bombalanıyoruz. Hani biz düşünsene, burada olduğunu düşünsene. Kaçınacak delik ararız yani.
Ama hayatta kalmak şu an değil mi? Başka bir ekstrası yok.
Senin için değil, herkes için öyle özellikle yani. Ya artık yani şey düşünmemeliyiz bu saatten sonra, işte dolar düşecek, 9 olacak, 8 olacak. Yok artık o geç. <laughs> Bu dümdüz ne biliyor musun aslında?
Yani bizim ülkemize yanlışı düzeltme şekli.
Eğitim sistemi bu.
Eğitim şey, aynen eğitim sistemi de olabilir.
Dümdüz eğitim sistemini anlattı şu an sen.
Hadi bakalım.
Ya kod işinde harbi güzel para var. Ben şimdi bir hafta dinlenirim.
10, 15, 20, 25, 30, 35 metin kırmışız. Onun dışında 5 büyülü yumurta, 3, 6'da gün, 7'de güneş üstü. Şimdi düz mantık güneş üstleri 7 tanesi 70M. Yani 10M'den hesaplıyorum ben. Eskiden piyasası öyleydi. Şu an nasıl bilmiyorum. 70M oradan geldi desek. Şimdi kitapları tek tek birlikte inceleyelim. Hiç bakmadım nerede ne var. Yani olduğu gibi zaten gelişi güzel kondu. Şimdi bakıyorum. Ateşli ok. Çöp, çöp. Kırmızı kurt ruhu. 1M desek buna okey. Büyü çözme çöp. Ateş çöp, çöp. Kırmızı kurt ruhu bir tane daha. 2M. Tamamen şans işi ya bu. Dehşetli para eder. 500-600K. Büyülü keskinlik. 7-8M desek fazlası değil. Kılıç yerine at şunu. Bir tane hava vereydim ben. Yani anlayacağınız metin kırmak sadece şöyle avantajlı. Metin kırmak süper taş etkinliğinde çok avantajlı. Çünkü hem artı basma konusunda olsun, hem beceri kitabı 5-5'te atıyor. Yani deli gibi hava kitabı düşürebilirsiniz belki o zaman ama bulursanız. Ben bu kadar kırabildim. Çünkü yok. Bir saatte 35 metin. Biliyorum hani çok az ya da çok bilmiyorum. Çok kalabalık. Kimse gerçekten metin bırakmıyor. Her taraftalar ya. Kırmızı bayrağın kendine has oyuncuları zaten her yerde. Adamların biraz hakkına giriyoruz buraya gelerek de. Yani mavi bayrakta da metin yok. Vadide metin yok. Ne yapacağımı bilemeden buraya geldim işte. Abonozda şey var mı? Kılıç savunması 2 kalsın bu da. Abonozları toplu bir şekilde basmayı düşünüyorum. Yani hız taşı artı 3 çıktı bir de. Bu da 5M desek. Şimdi metin var mı? Asıl şurada belli olur. Ne çıkacağı önemli benim için. Arttırma kağıdı bir tane. Tanesi 20M'den atsak. Mavi fasulye güzel. Kırmızı inci piyasasını bilmiyorum. Beyaz inci. Arttırma kağıdı. Ne saymayalım onları. Metinden ne çıktı? 7M şuna desek. 1 2M 9. Hadi 10M diyelim şunlara. 15. 70'ten 85M. Bir saatte 80M, 85M bıraktı. Ama şöyle etkinlik var diye. Olmasaydı 15M'de. Şimdi balık tutmaya geldim. Bir saat burada balık tutacağım. Karbon olta bakalım. Arındırma nerede lan burada? Ah, şurada şu. Buradan yapılıyordu galiba. Bu neymiş? Şeftali çiçeği falan mı yapılıyor buradan? Ne alaka abi?
Haydi bakalım, karbon oltamız da hayırlı uğurlu olsun. Şunları bir şuraya koyayım ben. Şöyle balıkçılık kılavuzu vardı depomda. Kaç saatlik, kaç günlük bir bilgim yok. Hamurla başlayayım ben. Arkadaşlar geri geldim. Bir saat kadar balık tuttum. Hani verimli tutamadım. Sürekli bırakmak zorunda kaldım. Tekrar geldim, tekrar tuttum falan filan derken. Şöyle pek verim alamadım. Bakalım toplam ne kadar kasmış olabiliriz. Şuraya bir 7-8 M desek. Hani düz hesap yapalım şuraya. Şuraya 10 M diyelim. Yap bir var. 25, 35. 2 tane altın sudak. 45, 55. Şunları da 25 M diyelim. Yaklaşık burada bir won yatıyor. Hani bir saatte hani ki verimli bir şekilde yapmadığımı düşünüyorum. Bir saatte bir won. Oltaya ne kadar verdik diye soracak olursak 2,5 won'a al. Bilmiyorum. Maliyeti 2,5 won'a denk geliyor galiba. Bir won'u bir saatte kastık hani ki oturmuş olsaydım bilgisayar başında sağlam bir şekilde yine hani bir won'u geçer, 1,5 won falan da kasabilirdim, bilmiyorum. Şimdi sandık açımına gideceğim. Sandıkları falan toplayayım. Burayı videoyu tekrar açayım. Şimdi geri geldim arkadaşlar. Şöyle bir altın küpe aldım. Bir won 50 M'den. 5 efsun. Bu niye diye sorarsınız hani tamam boş efsun ama Lycan'a zeka gerekiyor. Şöyle 337 STR veriyor şu anki hali. Fakat şöyle yaptığımda 376, yaklaşık 40 STR veriyor. Gerçekten çok işleyişli. Bunu zaten kullanacağım. İleride beyaz altın küpe falan da alacağım. Cennetin gözü küpesi. Şimdi inci kolyede bakıyorum. Onun dışında bir silah fişi almak istiyorum. 12 zekalı. Onu da bulmam lazım. Zeka veren itemler balık olsun. Lazım olacak bana. Onları da toplayayım derken şöyle de bir 10 tane 11 tane hidra sandığı aldım. Bunlar toplam 280 mm 3, yaklaşık 3 won verdim. Şimdi bunları birlikte açalım. Bir tane büyülü metal çıkarsa bile verdiğimiz parayı çok rahat çıkarıyor. Geçit bileti, protein lokması, bir bakalım. Protein lokması, kutsama, satarız 20. Taş sanatı kitabı olur. Rastgele sandığı. Aslında bunlar ticaret falan nasıl bilmiyorum ama 10 emiş bir kuşak. Güzel. General. Cadı da verebilirsin. Bir tane metal verseydin güzel olurdu. 3 puan harcadık. 3'ün birini aldık. Güzel. Ama olsun ya. Sıkıntı yok. Bir daha harcarız.
Arkadaşlar şimdi tekrar geldim. 5 ML yok 5 Hidra 12 de ML sandığı aldım. Bunları 2 won 20 M'den aldım. 12 tanesini. Güzel para atarsa zaten profitler. Hidra'nın sandığından 1.5 won'dan aldım. Yani cebimdeki bütün parayı bunlara bastım. Umarım güzel şeyler çıkartabiliriz. 200'lü süs taşı. Şöyle bilgi açayım da bakalım. General. Cadı at bari be. Süs taşları da çok lazım zaten bana. Şöyle şunu açalım. Yalı çapkını artı 7 verse de olur. Onun dışında yani artı 7 yalı çapkını verse çok güzel olur aslında ya. Kaç para vermiş bu bir de? 10 M atmış. Şunları açmaya devam edelim. Bunlar da çöp, çöp. Bu da çöp. Neyse bunları satarız. Çöp. Şuradan açmaya başlayalım. Ruh yongası 10 M. Yalı çapkını artı 6 10 M. 10 M. Çok kötü atıyor 40 M. Evet, biri zalim olduğunu görünce zaten kesmeye geliyor. Klasik böyle. Şimdi başımda duracak büyük ihtimal. Oyun bilgisi olmayan insanlar bunu yapıyor. Yalı çapkını, Anka'ya çöp, çöp, çöp. Var güzel para attı hani. Kutsama küresi, çöp, çöp. Son olarak yer olmadığı için atayım şöyle. Heh, ah. Bunları da aç. Çöp. 180 M yok. 170 M attı toplam. Artı eksi bakalım. Artı 7 attıysa şunlardan. Var mı envanterde? Zaten çöp bu. Coşku çöp. Yumurta atsaydım be abi bir tane. Çöp. Gerçekten çok çöp bir açım oldu. Olsun, artık açmayacağımı öğrendim. Niye açtım diye soracak olursak. Zaten gece balıkçı etkinliği var. Ben şimdi işe gideceğim. 4-5 saatlik eğitimin sonrasında balıkçı etkinliğine geleceğim. Gece verdiğim parayı büyük ihtimalle kasarım. Yani harcadığım parayı tekrar kasmam lazım. Yerine koymam lazım fazla bir şekilde. Onun dışında elmas mit bir elmas almam lazım. Şimdilik hedeflerim böyle. Onun dışında farma tekrar oturacağım. Gece bol bol balık kasıp zaten pazarımı kuracağım. Yaklaşık bir 30-40 won edecek eşyalarım var. Ki cennet gözü bileziğim falan da var artı 9 bir şekilde. Arkadaş atmıştı pazarda dursun diye.
Onu da bekliyorum. Bir şekil yapacağız. Böyle videoya tekrar gireyim. 3 tane yalı şapka ayakkabımız var artı altı. Zaten melek sandıklarından atmış bunu. Beyaz incileri de oradan aldık. Melek sandığından 170 M para attı. Biz de oraya 2 10 20 M harcadık 12 tanesine. Bunlardan bir tanesini basarsak parayı profit diyoruz. Hani profit diyoruz dediğim 3'ün birini almamış oluyoruz. Ben de şunları bir basayım dedim. Kurbağa bacağı aldım geldim. Bir tanesi bile geçse kafi benim için. Galiba geçmeyecek. Evet. Galiba bu çar çok şanssız ya. Yapacağız. Şimdi buraya Tavukçu'ya geldik. Lavuğa. Lavuk umarım iyi şeyler yapabilir. Şöyle 5 tane ateş ayakkabısı denemesi yapacağım. Bakalım umarım. Buraya toplam 4 won yatırdım. Hani zaten 2 tane geçse profit diyor. Bir tane geçse de 1 won zarar bırakıyor. Şimdi deneyeceğim. Hiç bakmayacağım. Ön sayfaya gidecek zaten hemen. Bakalım. Birinciyi şöyle bastık. Umarım para yeter. Aynen yetiyor. İkinciyi şöyle bastık. Hop. Üçüncüyü şöyle bastık. 4. 5. Sence kaçtır? Umarım 2 tanedir ya. 3 taneyse de mükemmel olur. Uf be!
Uy! Nice.
Gayet iyi. Easy ya. 4 won yatırdım. 5 won kar. Sevindim. Ben bunlar da burada kalsın. Satılmaya beklesin. Toplu bir pazar açacağım zaten. Onun dışında başka bir şey yapabilir miyim şu an? Yapmayayım. Başka bir denemede görüşürüz. Arkadaşlar şöyle bir video giriş yapmak istedim. Şu an saat 1 falan herhalde. Yatmadan bir pazarımı kurmak istedim. Fazla bir şey yok. BK'ları falan koydum. 3 tane ateş ayakkabısı basmıştık. Onları 2 83 M'den koydum. 30 M'lik bir satış olmuş. Buradan toplam herhalde tahminimce bir 9-10 won gibi gelir diye düşünüyorum. Şimdi balık eventi başladı. Daha balıklarım duruyor. Onları satmadım. Toplu bir şekilde satacağım. 1-2 saatte balık eventine katılıp sizlere sonucu gösterip artık videonun kapanışına doğru geçelim diye düşünüyorum. Sandık falan açmazsam. Dükkanımı da şöyle açayım. Bir de son olarak siz de buradayken hazır bir kostüm çekmek istiyorum. Kostümler neredeydi? Silah görünümlerinin. Lycan. 3 gün var bunların. 10 saat. Niye böyle bunlar? 14 gün.
Güzel bir efsun var mı şurada? Bunlar VS'lik. 14 günlükten 84 M'den şunu çekeyim. Buna zeka getireceğiz. Getirdikten sonra şey yaparım. Ben şimdi balığa geçiyorum. Şey yaptıkça size videoyu açarım. Arkadaşlar merhaba. Şu an enerjim harbiden bitmiş durumda. Bir 1200 tane balık yapboz yapmıştım. Onun dışında yapmış falan atmadı. Balık durumu şöyle. Bunlar da at gitsin. Bir 400 tanesini açabildim. Yok, 600 tane mi açmışım? Ekstra yoksa 600, aynen 600 tane açmışım herhalde. 30 tane balık sandığım var şöyle. Bunları diğer balık eventinde kullanmaya çalışacağım. Çünkü gerçekten gücüm tükendi. Yarın da iş bekler. Yarın için de son bir defa hani büyük ihtimal artı basma yaparım. Ya da başka bir şey yaparım. Videoyu da böylelikle bitirmiş oluruz. Devam edebildiğim kadar edeyim şimdi. Şimdi pazarımızda yaklaşık 7 won para olmuş. Bir 3 won gelecek daha var. 3-3,5 won. Bununla birlikte bende 32-33 won olacak. Müze etkinliğine katılmayı düşünüyorum. Balık sandıklarım var biraz. Buradan da en az 2-2,5 won gelir diye düşünüyorum. 36-37 won'a tamamlayacağım. Bu parayla da açıkçası Metis setimi tamamlamak istiyorum. Elmasa 20 won versek, şunları 10, 15, şunları da 20'ye çözsek 40 won yetecektir diye düşünüyorum. Diğer videoda da büyük ihtimal bunları tamamlamaya uğraşırız ve tamamlarız diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Zevk aldıysanız like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.